Sevgili dinleyenler, Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu tarafından düzenlenen yarışmada bilek güreşi alanında Türkiye ikincisi olan Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Yüksek Lisans öğrencisi İbrahim Sail bu bölümde konuğumuz. Evet, sizi tanıyarak başlayalım mı bu bölüme?
Olur, bahsedeyim ben kendimden. Adım İbrahim Sail, 1998 Antalya doğumluyum. Aslen Osmaniyeliyim. İlkokul, ortaokul ve liseyi Antalya'da okudum. Üniversiteyi lisans eğitimimi inşaat mühendisliği olarak Isparta'da Süleyman Demirel Üniversitesi'nde okudum. Ve şu anda da Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde yüksek lisansımı tamamlamaktayım.
Peki bu öykünün neresinde bilek güreşiyle ilgilenmeye başladınız?
Lisedeyken 2014 yılında, yani bundan 10 yıl öncesine dayanır. Lisedeyken bilek güreşine başladım. O zaman hobi olarak arkadaşlar arasında yaparak devam ettim. Ama üniversite sınavı vardı. Lise sondayken ben başlamıştım. Bundan dolayı antrenmanlarımı yapmıyordum. Sadece yarışmalara katılıyordum. Böyle de pek sonuç olmuyordu aslında. Daha sonrasında üniversiteyi Isparta'ya kazandım, inşaat mühendisliğini. O zaman biraz daha antrenmanlara sarıldım. Fakat iyi bir sonuç elde edemedik ne yazık ki. Ta ki 2020'ye kadar. 2020'deyken ben üniversitem adına yarışmada yarıştım. Üniversite arası Türkiye Şampiyonası. Orada dördüncü oldum. Dördüncülük bana göre birazcık üzüntü. Çünkü ilk üçe madalya veriyorlar ve eliniz boş dönüyorsunuz. Aslında birazcık da böyle hırsa, inat üzerine döndü bende. 2020'deyken ben mezun oldum. Yüksek lisansı aslında hani birçok kişi neden yapar? Hani akademisyen olmak için ya da alanda daha iyi olmak için.
Hı?
Ben de üniversitem adına madalya almak için aslında başladım. Çünkü 2020'deyken dördüncü olduğum zaman çok içimde ukde kaldı. Üniversitemizde bir madalya veremedim. O yüzden 2021'de ALES'e hazırlandım. Yüksek lisansı kazandım ve 2024 yılında nasip oldu. Bu sene yarışmalara katıldım. Finale çıktım. Bence finale çıkan herkes birinci ama ikincilikle döndü. Ve üniversitemizi bu şekilde temsil etmiş oldum.
Peki spor size neler kattı? Hobi olarak başlamışsınız, sonra daha fazla vakit ayırmışsınız, azmetmişsiniz bu uğurda daha disiplinli çalışarak devam etmişsiniz. Başlangıç noktanızdan bugüne 10 yıla bakınca neler görüyorsunuz, neler değiştirmiş spor sizin hayatınızda?
Şöyle söyleyeyim, bence insana fonksiyonel bir bakış açısı katıyor. Genel olarak söyleyeyim, İnsanın sinir stresini azaltıyor. Ben üniversite sınavına hazırlandığım zaman genelde herkes böyle heyecan yapıyor sınavdan dolayı. İnsanın heyecanını kontrol etmeye çok yarıyor. İnsan stresini azalttığı zaman diğer taraftaki işine, dersine daha iyi odaklanabiliyor. Birinci noktaya ben disiplini koyarım. Spor bana disiplinli olmayı öğretti ve ben bu disiplini her alana yayabiliyorum. Bir yerde iyi olmak istiyorsak bence birinci sırada disiplinli olmak yatıyor.
Çok güzel. Peki bundan sonrası için hedefinize neler girdi bu dereceyle birlikte?
Bir milli takımda yarışmayı çok isterim. Avrupa'da ve dünya şampiyonalarında ülkemizi temsil etmek isterim. Bence en güzel duygulardan bir tanesi birinci olup Avrupa'ya da dünya yarışmasında ülkemizin İstiklal Marşı'nı bütün dünyaya duyurabilmek.
Başarılar dileyelim. Çok önemli istemek ve ardından çalışmak. Belki sizin de yaptığınız gibi inat ederek devam etmek, peşini bırakmamak gerekiyor.
Aynen öyle.
Başarı kendiliğinden gelen, sizi bulan bir şey değil sonuçta. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katılıp tüm bunları dinleyicilerimizle paylaştığınız için.
Söylemek istediğim birkaç söz var. Bence insan kafasına koyduktan sonra her şeyi başarabilir. Çok sevdiğim bir sözdür. O sözle kapatmak istiyorum. İnanç görünmeyene inanmaktır. Görünmeyene inanırsanız başkalarının görmediklerini görürsünüz. O yüzden her zaman kendinize inanın diyorum.